Evet, bunlar deplasman. İlk yarı sıfır beş gol üstü yapacak. Grubumuza verdik ve top ağlarda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın şimdi dep gol bir buçuk, dep birinci yarı sıfır beş gol üst, sıfır beş üst. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi golümüz geldi. Şimdi golü versin, grubumda da açıp göstereceğim arkadaşlar size. Golümüzü bir alalım. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın ilk yarı sıfır beş üst. Dep birinci yarı sıfır beş gol üst. Dep bir buçuk. Başka bir kuponumuz arkadaşlar. Golümüzü neden vermiyorsun? Tekrar tekrar izliyoruz. Grubumuza şunu atalım. Şöyle. Hadi onayla golü. En güzelini burası veriyor. Evet, gol verildi arkadaşlar. Biraz geç duruyor ama. Allah Allah. Hadi. Evet, golümüz verildi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı alalım, grubumuza atalım. Ee, şöyle on. İlk yarı sıfır beş üstünü de alalım arkadaşlar. Onu da verelim. Burası da tamam. İşte bakın görün. Şöyle. Bu şekilde. Bir de burası kaldı. Orayı da atacaktır arkadaşlar. Sıkıntı değil.
Evet arkadaşlar, bahisimiz geldi şu an. Deplasman burada bir tane daha gol atacaktır arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Bir üç ikisini getirecektir. Toplamında. Bakın buraya ee, depo bir buçuk, burayı da bekliyoruz grup olarak arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Evet.